I haven't seen you for a while. It's good to have you back.
Evet, her zamanki gibi. <clears throat> Uzun zaman oldu diyorsun da daha dün oynamadık mı ya? Hemen şöyle kaldığımız yerden devam edelim. En son nerede kalmıştık bakalım. Hemen hızlı. Jericho'yu bulmuştuk değil mi en son Marcus'la? <clears throat>
Who are you?
Fugitives. Just like you. My name is Josh.
I'm Simon.
North.
And you knew that only an android could follow the trail, didn't you?
Soralım.
Only those who are like us can find Jericho.
If you could decipher the signs, it's because one of us trusted you enough to give you the key.
There's a place where we can be free. Find Jericho!
Evet.
And hiding just to stay alive, that's freedom to you?
Özgür.
Humans hate us. Hiding is the only way we can survive.
There is no safe place for those like us. If humans knew we were here, they'd kill us.
This is Jericho?
Jericho'yu soralım.
It's a refuge for those who don't want to be slaves anymore. I understand how you feel, but we have more freedom here than you ever did.
Humans were your masters, and now it's fear that rules you.
Açık olalım ya.
You're no freer than you ever were. You've only found a new master.
You're lost. Just like the rest of us. We didn't ask for this. All we can do now is deal with it.
You're safe here. You can stay with us as long as you want.
Kendimize sığınacak yer bulduk.
Go and see Lucy. She might be able to help you.
Yerleş, Lucy'yi bul. Evet. Jericho'yu alevlendiriyoruz ha.
I've heard humans are afraid of dying too.
Do you know what happens after death?
No. No, I don't.
Vay, androidler artık insanlar gibi düşünüp yaşamaya başlamışlar.
Well, I'm about to find out.
Ölümden falan korkuyorlar.
What's your name?
Marcus.
I was glad to meet you, Marcus.
Aha, gitti. Hello. Evet, bu arkadaşı buradan alalım. Yapacak bir şey yok. Burada var değil mi? Bir şey var.
They threw him out when they didn't want him anymore. He was living on the streets before we brought him here.
They'll all shut down if we don't find a way to help them.
To help them, we need blue blood and biocomponents. We salvage what we can from those who shut down. But there's never enough.
So, how do they survive?
They won't. We're slowly dying out.
Buradaki görevimiz artık androidlere bir yol sağlamak. Onlara yardımcı olmak. Buraları bir kendine getirelim de. Lan. Yakınca ısınıyor mu? Ne oluyor? Aha. Zaten boşaltılmış. Ne kutusu ki bu? Cyberlife. Parçalarla alakalı kendi kendine bir rota hesapladı. Burayı da yakalım. Burada konuşacağımız biri var. Şuradaki ateşi de yakalım. Sonra konuşacağımız kim varsa hepsiyle konuşalım bakalım bir.
Jericho'da hiç kimse ateş yakmak aklına gelmemiş. Biz gelince biz yakıyoruz bütün ateşleri. Şimdi North'la bir konuşalım. Topun önünde dursam acaba şey olur mu? North tarafsız ha. Ne kadar oldu?
How long have you been here?
4 weeks, 3 days, 11 hours. When I escaped, there was nowhere else to go.
North'u da hatun yapmışlar yalnız ha.
Jericho seemed as good a place as any.
A lot of these guys in pretty bad shape.
That's how the humans treat those who disobey. They despise us.
North asi.
They'll never accept what we are.
Who found this place?
Nobody knows anymore. Whoever he was, his body's probably lying somewhere on this boat. If you came here for comfort, you came to the wrong place.
Vay. Burada rahat yok diyor yani arkadaş. Şu adamı hatırlamışsınızdır belki. Bize Kara'ya bilgi veren arkadaş bu arada. Elini tutup demişti yani sana yardımcı olacaklar gibisinden. Kara'ya söyleyen de oydu bu arada.
I'm not in very good shape, am I?
Selamünaleyküm. Ha, biraz sıçmışsın gibi.
My diagnostic program isn't working. I don't think it would have anything good to say anyway.
What happened to you?
They tied me to the back of a car. I think they wanted to have fun. I don't want to shut down. No, I don't want to shut down.
Burada oyun sizi ikileme sürüklüyor. Yani bunlar tamam bir android robot ama yapay zeka kendini geliştirdiği için artık kendilerini insan gibi görüyorlar. Yani ya insanlığın tarafını aslında seçmemiz gerekecek ya androidleri biraz düşünerek davranmamız gerekecek. Olayın şekli burada biraz sizin kararınıza kalmış oluyor. Yani önümüzdeki aldığımız seçenekler tamamen sizin aldığınız kararla belirlenecek.
Are you Lucy?
Bu nedenle hortlak gibi. Gözlere bak.
Sit down.
Beyni yanmış. Oturmazsan ne olur diyeceğim de hadi oturalım. Bu tipi görünce insan ne söylerse yapar.
Show me.
Nasıl yani?
Oo, yaramız var.
I'll stop the bleeding.
Yani durdurmasan daha mı iyi acaba? Vay. Pratik çözümler. Acı hissetmek yok tabii. Oh mis. Al biraz da bundan iç. Tamam mis.
Drink this.
Oh yarasın. Oğlum biraz iç dedi. Hepsini demedi ya Marcus. İyi bari dibinde birkaç damla bıraktın.
Give me your hand.
Ne fal mı bakıyorsun? Görüyorum. Görüyorum. 3 vakte kadar.
You had it all, and you lost it all. You've seen hell, and now hell lives in you.
Aha.
Your heart is troubled. A part of shadow and a part of light. Which will prevail? Your choices will shape our destiny.
Evet artık oyun da burada belli ediyor yani. Aldığın seçimler diyor kaderini belirleyecek diyor. O yüzden doğru seçimler ve doğru kararlar almamız lazım. Oyunu çok erken de bitirebiliriz ya oyun uzayıp son noktada da bitebilir. Tamamen bizim aldığımız kararlara bağlı. Simon'a bir plan teklif etti. Simon nerede? Aha, gördüm. Simon, selamünaleyküm birader. Bir teklifim var sana.
Simon, I know where we can find spare parts. CyberLife warehouses in Detroit Harbor. They have everything we need.
The docks are guarded. We can't just walk in there and take what we want. Humans will never let us.
Which is why we won't ask permission.
We don't have any weapons. And even if we did, none of us knows how to fight.
We can steal what we need without fighting.
We'll just get ourselves killed.
Maybe, but it's better than waiting here to be shut down.
I'm with you.
Vay. Aha.
Maybe it's worth a try.
Herkes olumlu yaklaştı.
Okay. I'm in.
Yani bu bölümde bu şekilde oldu bakalım. Sonraki bölümümüze bakacağız.